Hangi kasa kaç hareket lazım?
Omuz. üç hareket. Yan omuz için yana açış, arka omuz için rear delt fly
Chest supported göğüs yaslamalı yana açış.
ve high incline dumbbell press.
Bir de makinede reverse fly.
Ön omuzlar için bir press egzersizi tercih edebiliriz. Yan omuzlar için lateral bir açış egzersizi tercih edebiliriz. Arka omuzlar için de direkt reverse fly machine gayet verimli olacaktır.
Göğüs.
Yine üç egzersiz vereceğim.
Üst göğüs için incline bench press, tüm göğüs için dumbbell bench press flat bir şekilde
Incline bench press, bench press barla veya yine dumbbell'la,
ve izole olarak da pec deck fly.
pec deck fly oldukça iyi olur.
Göğüse iki hareket çok bile, bir tane diyorum, o da bench press. Zaten üst göğüsleri pressle hallettik.
Sırt.
Adam olana deadlift yeter ama ben adam değilim. O yüzden
dört hareket diyeceğim. Kanatlar için dikey çekiş, barfix veya lat pull down.
Devamında geniş tutuş yapabileceğimiz wide grip row
bir de deadlift üç hareket.
İzole bir kanat hareketi olarak da cable pullover.
gayet yeterli olacaktır.
Kol.
iki biceps, iki triceps.
Cable face away curl ve preacher curl biceps için, arka kol içinse overhead triceps extension'la single arm cable push down.
Triceps için de cable overhead extension ve devamında supinated push down benim de favorilerim.
Bundan daha iyisini söyle bakalım Furkan.
Kol için hadi bir tane triceps olsun. O da supinated single arm push down.
Bacak.
O bacak bir sürü hareket lazım. Hip thrust kalça için, squat, stiff leg deadlift, bir de calf için ayakta Smith machine calf.
Yine dört hareket diyeceğim. Quadlar için, ön bacaklar için hack squat ve leg extension, arka bacak içinse R D L ve seated leg curl.
Bacak için bir squat ön bacak, devamında tamamlayıcı olarak leg extension, arka bacak için seated leg curl ve stiff leg deadlift.
Mükemmel hareketler.
Peki Furkan Hocam, bunların hepsini tek bir uygulamada görme imkanın var mı?
Tabii ki ağır sağlam uygulamada istediğin kasa tıkla, en iyi hareketler listelensin. Ağır sağlam olmak artık çok kolay. <laughs>